Bank sohbetlerinin özel bölümü için Gülhane Parkı'ndayız.
Mustafa Kemal Paşa, Atatürk, işte bizim bulunduğumuz burada, bu noktada.
Ve aynı bu banklara <laughs>
<laughs> Bu banklarda bekleyerek, hatta kara tahtayı bu banklarda bekliyor.
Evet.
Fotoğrafları vardır, o fotoğraflar yansıtılır.
Peki, aynen öyle.
Ay ne güzel, bahara merhaba diyoruz değil mi burada?
Aynen.
Sizlere ikinize de bu parkın ehemmiyetini sormak istiyorum.
Evet.
Sizler için özellikle. Çünkü bildiğimiz üzere gerçekten de bu parkta tarih yaşanmış. Ve tabii ki Atatürk'ümüz için de çok kıymetli bir yer burası. Çünkü harf devriminin beyanını burada yapıyor. Dolayısıyla bu kadar tarihi olay yaşanan bir yerde sizler için ne özelliği var ve en belki de sizi etkileyen vakalar neydi buradaki?
İstanbul'da bugünün İstanbulluları için nefes alınacak çok güzel bir altyapı burası bizler için. Hem buradaki donatılarla bizlerin şirket olarak verdiği özel yapımlarda hem de Park Bahçeler Müdürlüğümüzün 7/24 bütün hafta, bütün yıl boyunca çalışmasıyla çok özel bir yer haline geldi. Dediğiniz gibi tarihle iç içe bir yer. Arkamıza bakıyoruz, önümüze bakıyoruz. Her biri yaşanmışlık ve inanılmaz bir tarih bizlere anlatıyor. Buranın hassasiyeti bizim için çok fazla. Sizlerin dediği gibi bugünkü toplantı vesilemizde de bu banklar var. Atamızın harf devrimini yaptığı bu yerdeki onu anmak için yaptığımız bu banklar bizim için çok önemli.
Bu bankları özellikle soracağım ama bir de Sinan Meydan'a da Gülhane'nin özelliğini sormak istiyorum.
Evet. Şimdi düşünün, Türkiye'nin modernleşmesinin odağındayız şu an. İlk kez işte 1839'da burada Mustafa Reşit Paşa, dönemin Osmanlı Hariciye Nazırı Tanzimat Fermanı'nı okudu. Ve Tanzimat Fermanı yeni bir dönem başlattı bizim tarihimizde. Tanzimat nesli bir anlamda işte meşrutiyeti, arkasından Cumhuriyeti hazırlayacak olan o süreci başlatıyor. Tanzimat Fermanı'nın diğer adı Gülhane Hattı Hümayunu bildiğiniz gibi. Yine aydınlanmada bir rol oynamış burası bizim için. Türk aydınlanmasında nedir o? Harf devrimi. Ya düşünün, 1928'deki harf devrimi kanunlaşmadan önce 8-9 Ağustos 1928'de Mustafa Kemal Paşa, Atatürk, işte bizim bulunduğumuz burada, bu noktada <laughs> bu banklarda
28. Ve aynı bu banklara <laughs>
Evet.
bekleyerek, hatta kara tahtayı bu banklarda bekliyor. Niye kara tahta bekleniyor? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk yapacağı devrimi ilk kez burada açıklayacak. Halka anlatacak. Şimdi düşünün, Tanzimat Fermanı'ndan harf devrimine, yani gerçekten bir aydınlanmacı çizginin buradan yayıldığını görüyoruz bütün ülkeye.
2024 yılında burada olmak, Cumhuriyet'in 101. yılında bize hem bir nostalji yaşatıyor hem de aslına bakacak olursanız bunun hala korunmuş olması, hala varlığını sürdürmesi ve gerçekten bakımlı bir şekilde bugüne taşınmış olabilmesi de bu kadar olumsuzluk içinde bizi ayrıca mutlu ediyor.
Kesinlikle.
Evet.
Tam da burada Alp Bey'e sormak istiyorum. Burası sadece tarihi değil, aynı zamanda insanların çoluk çocuğuyla gelip işte temiz hava alabileceği, oyun oynayabileceği, bir de toprağa ayak basabileceği bir nokta.
Yerler.
Bu anlamda İBB'nin bu park projelerini ve sizin yaptığınız bu eserleri de çok önemsiyorum. Biraz anlatabilir misiniz? Çünkü bayağı park sayısı arttı galiba.
Tabii ki. Tabii ki. Hem yaşam vadileri olarak hem de parklar olarak İBB son zamanlarda çok güzel merkezler açtı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun zaten takip ediyorsunuzdur. Kendisi bu konuda İstanbul Başardı projesinde birçoğunu halkımıza anlatıyor zaten. Halkın nefes alması bu betonla dolmuş bir şehir için çok önemli. Çocukların doğal bir ortamda dışarı çıkması, toprağa değmesi, çime değmesi çok önemli. Bizler İSTON olarak halkımızı banklarla tanıştırıyoruz en fazla. Sadece park bahçelerde değil, İstanbul'un tüm alanlarında banklarla tanıştırıyoruz ve banklarımızı koyuyoruz. Banklarımız çeşit çeşit, kültürü yansıtan, kullanımı kolay, yerine göre değişik banklarımız var.
Ve dayanıklı.
İstanbul'da ve de dayanıklı banklarımız var.
<chuckles>
Ne yazık ki vandalizme çok fazla uğruyor banklarımız. Ancak banklar insanların özgürlüğü için çok önemli bir yer ve insanları eşitliyor Pelin Hanım banklar.
Evet.
Bakın şimdi biz bugün Sinan Bey'le oturuyoruz, ben oturuyorum, sizler oturuyorsunuz.
Çok güzel, doğru. <laughs> Evet.
Boğaz'da çıktığımız zaman bir milyoner belki aynı banka oturuyor.
Evet. <laughs> Güzel, evet.
Bir öğrenci de cebinde harçlığıyla bir simit almış öğrenci de aynı banka oturuyor.
Çok doğru.
Aynı manzarayı seyrediyor.
Tam banklar demişken iş bu bankları anlatabilir misiniz?
İş bu banklara gelelim. <laughs> Şimdi bizlerin bir tasarım ekibi var şirketimizde.
<laughs>
Tasarım ekibimiz kurumsal iletişim ekibiyle devamlı beraber çalışıyor ve fotoğrafçılık tarihiyle ilgilenen arkadaşlar İstanbul fotoğraflarına devamlı bakıyorlar. Biz bu fotoğrafları incelerken atamızın bir fotoğrafını bulduk. Bu bankın aynısından. Her şeyiyle, ayağıyla, ahşabıyla beraber oturmuş, dinleniyor ve arkadaşlarıyla sohbet ediyor. İsmet İnönü falan var sohbetin içinde. Çok ilgimizi çekti.
İsmet Paşa, Kılıç Ali var.
Hoşumuza gitti. Bir düşünce aldı bize ve bunu biz tarihçi arkadaşlarımıza ilettik Park Bahçeler Daire Başkanlığı'nda. Onlar Gülhane Parkı'nda olduğunu ve Sarayburnu'nda harf devrini yapmadan önce burada dinlendiğini bize söyledi. Cumhuriyet'in 100. yılı için muhteşem bir proje olduğunu düşündük bizler ve bunun aynısından yapalım dedik.
İnanılmaz.
Ve tarihçi arkadaşlar o fotoğrafın nerede çekildiğini de buldular. Gülhane Parkı'ndaki o noktaya bu banklardan bizler koyduk ve bizim için çok önemli bir tarihle bir bağlantı oldu.
Yani 1928 Harf Devrimi, sizler ne kadar önemli olduğunu anlattınız. Modern Türkiye'nin ekonomik ve sosyal olarak buraya gelmesi için çok önemli bir dönüm noktası bizler için.
Evet.
Ve o tarihi bizzat burada yaşamak, bu banka oturan 2024 İstanbullusu 1928 Genç Cumhuriyet'in o önemli devrimiyle kalben böyle bir bağ kurması bizler için çok önemli.
Evet. Çok güzel.
Ya ben tam da burada harf devriminin ne kadar mühim bir şey olduğunu sormak istiyorum.
Evet. Evet. Cumhuriyeti kurduğunda Atatürk'ün kafasındaki öncelikli çözülmesi gereken sorunlardan biri yaygın cehaleti yenmek, kendi ifadesiyle. Yaygın cehaleti yenebilmek için de bir kültür devrimine ihtiyaç var. Kültür devrimini gerçekleştirebilmek için de önce insanların okuma yazma öğrenmesi lazım. Geçmişle bağımızı da kuran Cumhuriyet, yaygın cehaleti yenen de Cumhuriyet. 10-15 yılda o cehaleti yenecek atılımı yaptık. Harfleri değiştirerek. Atatürk harf devriminin çalışmalarına bizzat katıldı. Atatürk biliyorsunuz 1927'de İstanbul'a geldi. İstanbul'a geldikten sonra işte harf devrimi 28'de. Dolayısıyla harf devriminin hazırlıkları İstanbul'da yapıldı. Yani İstanbul merkezli bir yenilik, bir devrim olarak görülebilir harf devrimi ve bu devrimi yapacak olan komisyonun çalışmalarına Atatürk her fırsatta katılıyor.
Devrim.
Onlara önerilerde bulunuyor, görüş alışverişinde bulunuyor ve bakın çok ilginç, yeni harfleri halka bizzat kendisi tanıtıyor. Atatürk'ün zaten sürekli bir baş öğretmen olarak çevresindeki herkese anlatır yeni harfleri. Evet.
Zaten aynı zamanlarda baş öğretmen titrini alıyor.
Tabii tabii. Evet, bu harfleri halka öğretebilmek için 1 Ocak 1929'dan itibaren millet mektepleri kuruldu. Ve o millet mekteplerinde herkes aslında öğretmen ve öğrenci. Ya 7'den 77'ye bir seferberlik söz konusu. Yeni harfleri bilen herkes bilmeyenlere öğretiyor, öyle ifade edeyim. Ve bu millet mekteplerinin baş öğretmeni de Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Burada bu tarihi, daha doğrusu hani tarihin replikası diyelim ama tarihi tekrar yaşattığınız için ve bunların aynısını yaptığınız için size müteşekkiriz.
Bizler teşekkür ederiz.
Hakikaten bizi duygulandırıyorsunuz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi 100 yıl tarihte çok uzun bir zaman değil ama bizler için o 100 yıl müthiş bir değişimin, belki de toplumun yeniden doğuşunun, Rönesans'ının yüzyılı oldu.
Evet.
O yüzden bunu hatırlamak nostaljik anlamda değil ama gelecek kuşaklara
Evet.
iletmek açısından da çok kıymetli.
Güzel bir bağ kurduğumuzu düşünüyorum ben.
Harika.
Dediğiniz gibi bazı şeyler unutuluyor ne yazık ki. Onları tekrardan hatırlatmak için bir vesile olduk. Sizlerin sayesinde de birazcık daha derinden öğrenmiş olduk buranın tarihini.
Teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Evet, bir bank sohbetimiz daha sona erdi. Sevgili Alp Atar ve Sinan Meydan'la Gülhane Parkı'nın ehemmiyetine ve daha da önemlisi bu nostaljik bankların bize neler verdiğini, sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ün Gerçekleştiği devrimle birlikte ülkenin nasıl bambaşka bir noktaya geldiğini konuştuk. Çok teşekkür ederiz. Benim için çok keyifliydi. Ümit ediyorum sizler için de öyledir.